Herkese merhaba. Bugün ECA Sirius Premix yoğuşmalı kombimizin genel bakımlarını yapacağız. 7 ayda bu kadar kirlenen bir cihazda 3-5 yıldır bakımını yaptırmadığımız kombilerin durumunu görmeniz adına bu işlemi çekiyoruz, gerçekleştireceğiz. Şimdi kombinin bakımlarına başlayalım. Gördüğünüz gibi yoğuşma kabı dolmuş durumda. Fakat diğer parçaları da birazdan size göstereceğim. Şimdi kazanı sökeceğiz. Buraları hızlı geçeceğim. Kazanı söktükten sonra size daha net durumu izah edebilirim. Evet. Bu da alevin oluştuğu yer. Gazı buradan püskürtüyor. Durumu iyi. Yoğuşmalı kombilerde hiçbir şekilde fan motoru temizlenmez. Çünkü üzerinde elektronik kart mevcuttur. Fan temizliyoruz diyenlere çok itibar etmeyiz. Evet. Yoğuşmalı kombimizin kazanı şu an bu şekilde. Gördüğünüz gibi biraz paslanmış. 7 aylık bir kombi olmasına rağmen ciddi oranda bir pas mevcut. Şimdi bunu temizleyeceğiz. Thermocare ısıtma sistemleri olarak bizim yaptığımız işlem şu şekilde oluyor. Normalde bu işlemleri henüz Türkiye'de yapanı görmedik. Bu işlemin faydası nedir? Normalde sadece yoğuşma gideri temizleniyorken biz yoğuşmalı kazanın içerisini de temizliyoruz komple. Bu sayede içinde de oluşan tortular tamamen temizlenmiş oluyor. Yani sistemi temizliyoruz. Bu da faydası nedir? Olası yoğuşma gideri tıkanmalarında kazana tamamen su bulaşmış oluyor. Yani tıkanıklıktan dolayı tortulardan kaynaklı olarak su aşağı doğru bu yoğuşma giderinden gidemiyor ve komple kazan içerisine su doluyor. Çok kısa sürelerde kazanın tamamen değişmesine sebep oluyor. Bu işlemi yaptırarak hem kazan ömrünü uzatıyorsunuz hem de kombiniz daha verimli çalışıyor. Elimizi de yakmadan.
İç kısmını temizliyoruz. Boşluklar vardır, bilmiyorum görebiliyor musunuz şu an? Boşluklar tıkanır. Tıkandığı zaman da cihaz atık gazı sağlıklı bir şekilde tahliye edemez. Ve bundan dolayı yoğuşmada verim kaybı olur. Şimdi bakın gördüğünüz gibi paslı suları görüyorsunuz. Şimdi daha detaylı göstereceğim size. Evet, şu şekilde. Bu işlemi henüz buharlı temizliği yapan veya makinayla komple bu yoğuşma gider hattını temizleyen bir firmaya rastlamadık. Yetkili servisler de buna dahil. Ama bunların hepsi cihazınızın ömrünü uzatmak ve olası ciddi arızalardan da sizi korumak adına yapılmaktadır. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın. Bu normalde yani 7 aylık bir cihaz olmasına rağmen içerisinde bu miktarda bir pas mevcut. Şimdi yoğuşma kabını temizleyebiliriz. Bakalım yoğuşma kabımızın da içi ne durumda? Evet. Bakın. Şimdi ise cihazımızın genleşme tankının havasını şarj edeceğiz. İçerisinde bir bar olması gerekiyor. Eksilmemiş olabilir. Bakalım kaç barlık bir hava mevcut içerisinde. Bu arada sektörde bilinen bir yanlışı düzeltmemiz gerekir. Bazı usta arkadaşlarımız kendilerine usta diyorlar. Azot basıldığını veya gaz basıldığını iddia ediyorlar. Genleşme tankına herhangi bir şekilde azot veya gaz şarjı yapılmaz. Sadece normal hava şarj edilir. Hava basarsınız. Bir bar olması gerekir bunun da. Evet. Gördüğünüz gibi tam olarak da bir bar hava basıncı mevcut. Genleşme tankımız tam istediğimiz seviyelerde sağlam. Evet. Şimdi plakalı eşanjörü temizleyeceğiz. Evet. Önce biraz buharla içindekini yumuşatacağız. İçindeki tortuları. Bakalım şu an 70 derecelik bir <clears throat> sıcak su çıkışı verdi. Yaklaşık bu 100 derece olduğunda kaynama derecesine geliyor. Buradan şu an elim yanıyor.
Evet. Gördüğünüz gibi.
Disinfection. Pulse. With high low pressure. Pause. Hot water clean. Post cleaning. Cool water start. Medium pressure. High pressure. Low pressure. Medium pressure. High pressure. Pause.
Evet. Kombimiz kışa hazır. Tertemiz oldu. Suyun kirini de görüyorsunuz. Bu şekilde. Bu işlemleri yaptırarak hem kazanınızı, hem genleşme tankınızı, hem plaka eşanjörünüzü, hem de genel olarak cihazın temizliğini, kontrolünü yaptırdığınız vakit ciddi bir tasarruf etmiş oluyorsunuz. Bakımla birlikte daha düzgün bir yoğuşma yaparak daha verimli çalışacak kombimiz. Hepinize iyi günler dileriz. Başka bir bakımda görüşmek dileğiyle.